Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Derviş Kaşıkları hikayesini anlatacağım. Bu hikayeyi sizlere babamdan duyduğum gibi anlatacağım. Eski zamanlarda bir padişah veziriyle inatlaşır. Padişaha göre okumuş alimler, din adamları toplumun en üstün insanlarıdır. Onlar her ne yaparlarsa her şeyin en güzelini yaparlar. Vezire göre ise dervişler toplumun en değerli insanlarıdır. Onlar güzel ahlakı, sevgiyi, saygıyı, yardımlaşmayı insanlara en güzel şekliyle öğretirler. Dervişler hem kendi davranışlarıyla hem de insanlara öğrettikleriyle herkesin sevdiği, takdir ettiği örnek kişilerdir. Alimler evet okumuşlar, çok bilgili insanlar, çok da güzel konuşurlar ama her şeye rağmen vezirin gözünde dervişler daha üstündür. Bir gün padişah vezirine, madem böyle düşünüyorsun, o zaman bana bunu ispatla da görelim der. Vezir, tamam efendim der. Vezir bir yemek hazırlatır. Şehirde bulunan bütün alimleri ve din adamlarını yemeğe davet eder. Kapıya koyduğu görevlilerden gelen insanlara içinizden en büyüğünüz baş köşeye otursun demelerini ister. Padişahın da gelenleri gizlice izlemesi için bir pencere hazırlanır. Davet saati geldiğinde misafirler gelmeye başlar. Kapıdaki görevliler onları içeriye alırken makamı büyük olanların baş köşeye oturmasını söylerler. Her gelen alim ben büyüğüm diyerek baş köşeye oturmaya çalışır. Hiç kimse aşağıdaki yerlere oturmak istemez. Güzel bir sofra kurulmuştur ve alimler sofraya davet edilir. Hepsi sofranın etrafına dizilirler. Sonra kaşıklar getirilir ve onlara verilir. O zamanlar kaşıklar tahtadan yapılıyordu. Ama bu kaşıkların diğer kaşıklardan bir farkı vardı. Bu kaşıkların bir metreye yakın sapları vardı. Vezir der ki, kaşıkları saplarının ucundan tutarak yemekleri yiyeceksiniz. Alimler kaşıkları saplarının ucundan tutarak çorba tasının içine sokarlar. Sonra ağızlarına götürmek için uğraşırlar. Ama bir türlü kaşıkları ağızlarına sokamazlar. Kaşıklar birbirine çarpar, çorbalar, yemekler üzerlerine dökülür. Hepsi çok şaşkın ve üzgündür. Hiçbiri yemek yiyemez. O güzelim yemeklerin hepsi sofraya ve üzerlerine dökülmüştür.
Alimler sofradan kalkarlar. Biraz sinirli, biraz üzgün oradan ayrılırlar. Bir iki gün sonra vezir yine bir yemek hazırlatır. Bu sefer davetliler dervişlerdir. Kapıdaki görevliler içlerinden en büyüğünün baş köşeye oturmasını söyler. Kapıdan giren her derviş, "Aman efendim, ben dervişlerin en küçüğüyüm, benim yerim burasıdır" der ve alt tarafa oturur. Kimse baş köşeye oturmaz. Son gelenlere yine baş köşe teklif edilir. Onlar da en arkadan gelen en büyüğümüzdür, o otursun derler. En arkadan gelen zayıf, orta boylu, ufak tefek bir insandır. "Buyurun efendim, baş köşeye geçin, siz en büyükleriymişsiniz" derler. O orta boylu kişi tebessüm eder. "Ben onların en küçüğüyüm" diyerek o da diğerlerinin yanına sıkışır. Dervişlerin hepsi tevazu ehli insanlardır. Onlarda kibir ve gurur yoktur. Onlar büyüdükçe küçülmeyi başarmışlardır. Yaratılmış her şey onların gözünde değerli ve kutsaldır. Aynı şekilde çok güzel bir sofra hazırlanır ve vezir herkesi sofraya davet eder. Yemeği yemeleri için yine bir metre uzunluğunda sapı olan kaşıklar getirilir ve dervişlere verilir. Dervişler kaşıklara bakarlar, sonra ellerini alırlar ve Bismillah diyerek çorbaya kaşıklarını sokarlar. Kaşıklarına aldıkları çorbaları karşılarındaki derviş kardeşlerinin ağzına uzatırlar. Hepsi çok mutludur. Gülerek yemeklerini yerler. Hepsinin karnı doymuştur. Allah'a şükrederek sofradan kalkarlar. Vezire de çok teşekkür ederek oradan ayrılırlar. Herkes çok mutlu olmuştur. Herkesin karnı doymuştur ve yemekler ziyan olmamıştır. Padişah vezire haklıymışsın der. Dervişler daha sevgi dolu ve kendilerinden önce kardeşlerini düşündüler. Eğer bir insan kendinden önce kardeşini düşünürse kardeşi de onu düşünür. Böylece her ikisi de birbirine yardım eder. O kardeşini doyururken kardeşi de onu doyurur. Bir yerde kibir varsa sevgi ve yardımlaşma sadece insanların sözünde kalıyor. Özüne inemiyorsa orada birlik ve beraberlikten söz edilemez. Babam bize bu hikayeyi anlattıktan sonra yavrularım derdi. Sizi büyük adamlar olasınız diye okutuyorum. Ne kadar büyürseniz, ne kadar güzel yerlere gelirseniz bunu asla unutmayın. Gönlünüz toprakla bir olsun. Büyüdükçe alçalmayı bilin. Kimseye tepeden bakmayın. Herkesle kardeş, herkesle arkadaş olun derdi.
Canım arkadaşlarım, hepimize de kibirsiz, tevazu dolu ve hoşgörülü bir ömür diliyorum. Hoşça kalın.